Eserimin bir gün dünyanın başka bir köşesinde en büyük oyun şirketlerinden biri tarafından sergileneceğini ancak hayal edebilirim sanıyordum. Ama işte tam da bu noktadayım. Bazen hayatta bir kapı açılır ve içinden geçmek her şeyden daha önemli hale gelir. Hayalini kurduğunuz anlar genellikle en beklemediğiniz zamanlarda karşınıza çıkar. Geçtiğimiz aylarda aldığım bir maile o kadar inanamadım ki tekrar tekrar okudum. Sonrasında heyecanla tanıdığım herkesi arayıp haberdar etmek istedim. Ama bunu yapmadan önce bir daha okumam gerekti. Bu mail benim için sadece bir iş teklifi değildi. Sanatımın dünyanın başka bir köşesinde tanınacağını bilmek, bugüne kadar verdiğim tüm emeğin ve fedakarlığın bir ödülü gibiydi. Birçok farklı duyguyu aynı anda hissettim. Çok büyük bir işti ve benim için iyi olacağından emindim ama bu işi kabul edemem diye düşündüm. Çünkü proje için verilen süre çok azdı. Yemek yememi, kahve molalarımı, temizlik yapmayı, arkadaşlarımla görüşmeyi planlamam ve hatta fedakarlık yapmam gerekiyordu. Ve tüm bunlara verdiğim zamandan kıstığımda bile iş verilen zamanda yetişebilecek gibi değildi. Bu yüzden ben de tüm bunlara ek olarak benim için en önemli olan şeyden vazgeçmeliydim. Uyku. Çok daha az uyuyarak daha fazla çalışmayı düşündüm ama bir taraftan önümde bir sürü sınav vardı ve mezun olmak üzereydim. Yine de şu ana kadar yapılamaz görünse de ya da çok zorlayıcı olsa da hiçbir işi bırakmadığım için bu işi de kabul etmeye karar verdim. PUBG'nin haritalarında yapacağı güncelleme için 8 adet diorama yapmam isteniyordu. Sonrasında bir istekleri daha oldu ama bunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Ayrıca yaptığım dioramalar Türkiye'nin en bilinen yayıncılarına hediye edilecekti. Tabii kim olduklarını tahmin ediyorsunuzdur. Krafton'un teklifini duyduğum anda projenin ne kadar büyük bir sorumluluk getirdiğini hemen anladım. Daha önce böyle kısa bir sürede bu kadar detaylı dioramalar üzerine çalışmamıştım. Dioramaların ilki hem CGI videolarında kullanılacaktı hem de bütün sürecin temel taşı olacaktı.
İstanbul'un tarihi dokusu ve Sanok'un yıkılabilir ögelerinin bir araya geldiği bu özel CGI videosu ünlü diorama sanatçısı Didem Didoramart Kalaycı ile harika bir diorama yaptık. Yetmedi, bununla da yetinmedik. Bu şahane dioramayı alıp Galata Köprüsü'ne taşıdık. İnanılmaz bir sanatçı kendisi bu arada.
İlk diorama olduğu için ölçeklendirme, haritayı inceleme ve nasıl bir yol izleyeceğimi keşfetmek için neredeyse hiç zamanım yoktu. Bu süreçte her şeyi hızlı öğrenmem gerekiyordu. İlk günler detayların yerleşimi üzerinde çalışırken masanın başında saatlerimi harcadım. Uykusuz geçen gecelerle dolu bu süreçte ardı ardına içilen kahvelerle ayakta kaldım. İstanbul'dan teslim almaya gelmeden önce dioramanın sadece birkaç gün içinde tamamlanması gerekiyordu. Ve o gün çok hızlı geldi.
Şöyle bitmiş çalışma.
Gerçekten.
Elinize kolunuza sağlık tekrardan.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar güzel iş çıkardınız. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
İlk dioramayı tamamladığımda tüm yorgunluğum bir anda anlam kazandı. Bu hem bir zafer hem de bana daha uzun bir yolun başlangıcında olduğumu hatırlatan bir andı.
İşte o an bu işin sadece sanat değil, aynı zamanda gerçek bir dayanıklılık testi olduğunu anladım.
Her başlangıçta bir kaos vardır. Belki biraz da eğlence. Elimdeki malzemeler başta sadece bir yığın gibi görünür. Ama her kesim, her yapıştırma ve her ince detay beni biraz daha hedefime yaklaştırır. Zor anlarda pes etmek yerine hata yapmanın da bir sanat olduğunu hatırlıyorum. Çünkü hata, daha iyisini yapmak için bir fırsat ve diorama yapmak sabrın ve detayların dansıdır. Kimi zaman yapıştırıcı ellerime bulaşıyor, kimi zaman doğru parçayı bulmak saatlerimi alıyor. Ama sonunda ortaya çıkan şey tüm bu emeği karşılıyor. Paradise Resort ismiyle cenneti çağrıştırsa da PUBG evreninde fırtınaların ve mücadelelerin merkezinde yer alır. Bu dioramayı yaparken haritanın her köşesinde yaşanan çatışmaları, kaosu ve o özel anların izlerini yakalamaya çalıştım. Her detayı incelikle ve oyunun dinamiklerini görselleştiren bir dokunuşla yerleştirdim. Bu dioramayı yaparken sanal bir dünyayı kat kat küçültülmüş bir evrene taşımak gibi bir görev üstlendim. Yeni güncelleme kaos ve yıkım temalıydı. Haritadaki çatlamış duvarları, devrilmiş kolonları ve bombalanmış yerleri dioramamda hayal ettim. Paradise Resort'un yıkılmış hali sadece bir savaşın değil, aynı zamanda hayatta kalma mücadelesinin de izlerini taşıyor. Bu dioramada o mücadeleyi somutlaştırmaya çalıştım. Her çatlak, her yıkılmış yapı, yerlerdeki silahlar ve alevler o çatışmaları ve zaferleri yansıtıyor. PUBG'de zaman her şeyin ötesinde bir düşmandır. Mavi alan daralırken her saniye hayatta kalmak için bir fırsat ya da bir tehdittir. Dioramayı yaparken bu zaman baskısını ben de hissettim. Sadece birkaç gün içinde oyunun ruhunu ve o mücadeleleri anlatan bir sahne yaratmam gerekiyordu. Tıpkı oyunda olduğu gibi her hamlenin kritik olduğu bir yarıştı bu. Bir şeyi defalarca yapmak, üstelik her birini mükemmel kılmak gerçekten büyük bir sınavdı. İlk dioramanın stresi üzerimden henüz kalkmamışken diğer 7 dioramanın her birinde aynı detayları yakalamak ve aynı hassasiyeti göstermek için tekrar tekrar çalışmak zorundaydım. Her bir dioramanın üzerinde çalışırken bir yandan kendime yenilikçi çözümler geliştirmeyi, süreci hızlandırmayı ve aynı zamanda kaliteyi korumayı öğrettim. Her yeni diorama ile birlikte artan bir baskı vardı ama aynı zamanda sanatsal bir tatmin de vardı. Yoruluyordum ama dioramalarımın bitmiş halini masaya koyup izlemek bana hep şu duyguyu verdi. Bu benim eserim ve bir sanatçı olarak en iyisini ortaya koymalıyım. Sabırla ve tutkuyla çalışmaya devam ettim. Her adımda kendi sınırlarımı zorladım. Sabrımı ve tutkumu yeniden test ettim.
Bu projeyi bu kadar özel yapan şeylerden biri de eserlerimin Türkiye'nin bilinen yayıncılarına hediye edilecek olmasıydı. Bu, sanatımın daha önce hayal bile edemeyeceğim kadar geniş bir kitleye yayılması demek.
O anları sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum.
Ama önce dioramaların hangi yayıncılara hediye edileceği belirlenmeliydi. Bunun için ateş edildi, bombalar atıldı ve kıran kırana maçlar yapıldı.
Zaten bizim
Brawl Kickoff yayınında yapılan PUBG turnuvasında kazanan takım belli oldu.
Sanok'taki kaos ve yıkımı temsil etmek için ünlü diorama sanatçısı Didem Didoramart Kalaycı ile harika bir diorama yaptık. Şimdi ben dioramanın ne olduğunu da önceden araştırdım Timur. Daha minyatür figürlerle bir modelleme yaparak ortaya belli arazileri, belli bölgeleri sunmak aslında. İnanılmaz bir sanatçı kendisi bu arada. Yetmedi, bununla da yetinmedik. Bu şahane dioramayı alıp Galata Köprüsü'ne taşıdık. Bulut Şahin'in dokunuşuyla efsane bir CGI videosuna dönüştürdük. İstanbul'un tarihi dokusu ve Sanok'un yıkılabilir ögelerinin bir araya geldiği bu özel CGI videosu şimdi ekranlarınızda. Keyifli seyirler.
Yayınlar sırasında kendi yaptığım dioramaları görmek belki de benim için en büyük ödüllerden biri oldu. Sanırım sanatın büyüsü de burada yatıyor. Yalnızca bir şey yaratmıyorsunuz. Aynı zamanda insanlarla paylaştığınız bir hikaye yaratıyorsunuz. Paradise Resort dioramamın daha detaylı yapılış videolarını Patreon hesabıma yükledim. Üye olarak bölümlerin ve diğer tüm içeriklerimin tamamına ulaşabilirsiniz. Ya da üye olmadan tek parça halinde paylaştığım videoyu satın alarak erişebilirsiniz. Açıklamaya kullandığım malzemelerin listesini her zaman yazıyorum. Ayrıca Patreon'da kendi projeleriniz için danışmanlık da yapıyorum. Açıklamadaki Patreon linkinden ulaşıp inceleyebilirsiniz. Desteğinizi hissettirdiğiniz için teşekkür ederim. Aslında çok basit bir kural var. Eğer istiyorsan önceliğin yapmalısın. Hayatında yeterince alan yoksa bir şeylerin yerini değiştirerek alan yaratmalısın. Günlerim yemek yemek, uyuyabildiğim kadar uyumak ve dioramaya bir parça da olsa ekleme çabalarından oluşuyordu. Yoruldum. Bazen tükenmiş hissettim. Ama sizin destekleriniz ve motivasyonunuzla tekrar ayağa kalktım. Sizin motivasyonunuz ve inancınız olmasaydı bu hayal hiç gerçekleşmeyebilirdi. Başta benden 8 adet diorama yapmam istenmişti ama çıkan sonuçtan Krafton o kadar memnun kalmış ki Amsterdam'daki ofisleri için ekstra bir tane yaptırmak istediler. Ama bir sorun vardı. Tüm planlamamı 8 dioramaya yetiştirecek şekilde yapmıştım ve bir saati bile boşa geçirsem yetişmeyecek durumdaydı. Bir diorama daha yapabilmek için çok daha hızlanmam gerekliydi.
Artık uyumak tamamen bir lüks haline gelmişti ve bir aydır yüksek bir tempoyla aynı şeyi yapmanın yorgunluğu birikmişti. Ama enerjimi topladım ve sonuncu dioramayı da yetiştirebildim. Teslim günü geldiğinde tüm dioramaları teslim almak için tekrar İstanbul'dan geldiler. Görmeye alıştığım dioramalar artık evde değildi ve bu garip hissettirdi. Üstelik bir tanesi evimden çok daha uzakta olacaktı. Bir gün Amsterdam'daki PUBG ofisinde sergilenecek olan dioramamın önünde durmayı hayal ediyorum. Bunu ben yaptım. İnsanlar ona bakıyor, detaylarını inceliyor ve belki de hayal kuruyorlar diye düşünüp orada eserimi görmeyi çok isterdim.
Bu yüzden en büyük hayallerin bile paylaşacak bir topluluk olmadığında eksik kaldığını bir kez daha anladım.
Şimdi sizinle benim için çok değerli bir anı paylaşmak ve uzun zamandır hayalini kurup sonunda alabildiğim drone'un kutusunu ilk kez birlikte açmak istiyorum. Bu benim için sadece bir ekipman değil, çekimlerime yaratıcı bir bakış açısı katmak ve size daha etkileyici hikayeler anlatabilmek için bir araç. İşimden kazandığımı yine işime yatırmak ve size daha kaliteli içerikler üretmeyi tercih ediyorum. Çekimlerimde uzun bir süre bol bol drone görüntüleri görebilirsiniz. Çünkü benim için aynı zamanda keşfedilmeyi bekleyen yeni bir oyuncak gibi.
Video bitti sandınız değil mi? Ben de öyle sanmıştım.
Hızlıca halletmem gereken acil bir sipariş aldım ve o sırada ne mi yapıyordum? Tatildeydim. Aylardır işlerimi bitirip gitmeyi düşündüğüm tatildeydim ve henüz dönmeyi planlamıyordum. Ben tatilde bile olsam iş gelip beni bulmuştu ve iş geri çevirmeyi sevmiyordum. Bu yüzden işimi tatilime entegre etmek zorundaydım. Ama yanımda olmayan birçok malzememi yeniden satın almam gerekiyordu ve çalışma alanımda değildim. Ama tabii ki bunların bana engel olmasına izin vermedim. Herhangi bir masada da çalışabilmeliydim. Ayrıca şanslıydım ki tesadüfen siparişin sahibi bulunduğum şehirde yaşıyordu. Siparişi bu yüzden burada bitirmeliydim. Böylece elden teslim edebilme imkanım olacaktı. Tam siparişimi bitirdim ve tatilime kaldığı yerden devam edecektim ki o mesajı aldım. Son olarak tüm bu hayallerin gerçekleşmesinde bana inandığınız, destek olduğunuz ve bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için size sonsuz teşekkür ederim. Umarım bu videoyla size de ilham olmuşumdur. Çünkü her büyük hayal bir küçük adımla başlar ve en güzel yolculuklar yanınızda sizi destekleyen bir topluluk olduğunda gerçekleşir.